Senin bu inandığın Kur'an böyle demiyor der sana. E nasıl yani? Ne diyor benim inandığım Kur'an? Senin inandığın Kur'an sana diyor ki ya eyyühellezîne âmenû enfikû mimmâ razaknâkum. Ey inanmış kullar, Allah'ın size vermiş olduğu imkanlardan, rızıklardan Allah yolunda verin. Min qabli en ye'tiye yevmün. O gün gelmeden evvel ki ve lâ bey'un ve lâ hulletün ve lâ şefaatün. Bak, alışveriş yok, akrabalık bağı yok ve lâ şefaatün, şefaat de yok. O gün gelmeden evvel siz Allah'ın size imkanlarından verin. Adam sana der ki bak sen diyorsun ki şefaat var diyorsun, senin inandığın Kur'an yok diyor. Ne yapacaksın şimdi? Senin de ilmin yok işte. Çünkü ayetin devamında buyuruyor ki vel kafirûne humuz zalimun. O kafirler zalimlerin ta kendileridir. Ne demek yani? Bu faydalar kafirlere vermez, fayda sağlamaz, kafire şefaat olmaz demektir. Yoksa inananlara şefaat var mı? Var. Allah'ın cümlemize Habibinin şefaatini helal eylesin. Bir tanemizi mahrum eylemesin. Şefaati li ehlil kebairi min ümmeti. Benim şefaatim ümmetimin büyük günahkarlarına buyurdu. Çünkü küçük günahları zaten şu meclisler, bir araya gelmeler, namazlar, abdestler, haçlar, ömreler, cumalar, ramazanlar ne yapıyor? Sildiriyor. Büyük günahkarlara da ben şefaat edeceğim buyuruyor. Yeter ki imandan çıkmasın, ehl-i sünnetten çıkmasın. Selâseti yevmel kıyameti şefaatün. Kıyamet gününde üç zümre şefaat edecek. El-enbiya, sümmel ulema, sümmel şühedâ, peygamberler, alimler, şehitler. Hep ya cenneti kazanan bir Müslümana bile Mevla şefaat hakkı verecek ya. Allah'ım peygamberlerinin, sahabe-i ikramların, velilerin şefaatlerine mutlaka bizleri mazhar eylesin.
Amin.
İnşallah onların aracılığıyla bizi kurtarsın inşallah.
Amin.
Amin. Peki Kur'an'a ve sünnete uyarsanız söz veriyorum sapıtmayacaksınız, ehl-i sünnetten çıkmayacaksınız. Dünyada da, kabirde de, mahşerde de, sıratta da sıkıntı yüzü görmeyeceksiniz. Söz veriyorum Allah buyuruyor ya. Güvenmiyor muyuz Allah'a? Haşa. Ama bu ustura çift taraflı keser. Şu anda sıkıntılarımız varsa bu ayetler meydana çıkar, ortaya çıkar. Çünkü ayetin devamında ne buyuruyor? Estaizu billah. فَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكًا وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى. قَالَ رَبِّ لِمَ حَشَرْتَنِي أَعْمَى وَقَدْ كُنتُ بَصِيرًا. قَالَ كَذَٰلِكَ أَتَتْكَ آيَاتُنَا فَنَسِيتَهَا وَكَذَٰلِكَ الْيَوْمَ تُنْسَى. Sadakallahul azim. Kim de bizim zikrimizden, Kur'an'ımızdan yüz çevirirse, amel etmez ise, emirlerimizi tutup yasaklarımızdan kaçmazsa, onun dünyadaki geçimi dar olacak Allah buyuruyor. Borcu efendim borçtan kurtaramayacak. İki yakası bir araya gelmeyecek. Faizden, efendim rüşvetten kurtulamayacak yani. Huzur bulamayacak. Ne kadar zengin de olsa, bakıyorsun en büyük adamlar, en zengin adamlar intihar ediyor. Öyle bir bunalımları var, Kur'an'la alakaları yok. Efendim öyle bir bunalımlara giriyorlar. Adam içki alıyor, ayılıyor. Ondan sonra aynı dertlere müptela. Esrar alıyor, uyuşturuyor, sonra ayılıyor, aynı dertler devam ediyor. En neticesinde intihara kalkaraktan efendim en iyisi bu dertlerden kurtulayım diyor. Kalbinde öyle bir sıkıntı, öyle bir darlık var ki o darlığı vereceğim işte Mevla buyuruyor Kur'an'ımdan yüz çevirenlere. E dünyada fakir olsan ne olur? Efendim bir şekilde bir ekmek bulursun. Çöpten bile olsa bulursun. Ama Mevla buyuruyor ki ben o adamı mahşere fi yevmin kâne miqdâru 50 elfe sene, efendim 50.000 sene olan 50.000 sene olan mahşerde onu kör olarak haşredeceğim diyor ya. 50.000 sene kör kalmak mahşerde ne demek? Dünyada 50 sene, 40 sene, 100 sene kalmak kolaydır. Biri de elinden tutar, yolu geçirir sana. Ama mahşerde herkes kendi derdine düşmüş. Efendim güneş tağın boyu yaklaşmış. Efendim insanlar ter göllerine boğulmuş. Kimininki dizine çıkmış, kimininki göbeğine çıkmış, kimininki omzuna çıkmış, kimisi boynunu geçmiş. Ölüm olmadığından ölemiyorsun. Kendi vücudundan çıkan ter boyunu aşmış ya. Ölüm olmadığı için ölemiyorsun. E böyle ızdıraplar içinde kim kimi düşünebilir? Karanlıkta kalmak, zulümatta kalmak.